Yaklaşıyorlar, ne yapacağız? Ne yapacağız diyorum sana, yaklaşıyorlar.
Hadi.
Geldiler. Geldiler, geliyorlar. Geldiler.
Heh. Oldu işte.
Vedat ne oluyor lan?
Işıklar bozuk herhalde.
Al bunu, ben ne diyorsam onu yap.
Gidiyor. Yok yeşil.
Vedat ne oluyor lan?
Çabuk arabaya hadi. Hadi hadi. Çabuk.
Yürü yürü.
Ne yapacağım şimdi bununla?
Ben söylediğimde sağ alttaki tuşa basacaksın.
Tamam.
Şimdi.
Bastım.
Ne oluyor lan?
Işıkları değiştirdi. Kaçabilmek için ışıklarla oynadı. Nasıl yaptı bunu ya? İmkansız bu.
Karanlıkların adamı, ışıkların da efendisi çıktı değil mi? Kim ulan bu herif?
Nasıl ya? Nasıl yaptın bunu?
E sen yaptın ya.
Ben bir şey yapmadım. Bas dedim, bastım. Hadi anlatsana, nasıl yaptın bunu?
Ya zor bir şey değil. Trafik ışıkları kablosuz ağla çalışıyor. Oraya girmek yeterli.
Bunu nereden biliyorsun?
Ya yazılım işlerinden anlarım biraz. Torpidoya koyabilirsin.